Açacağız. Süper Ender. Ender. Ya yine Ender. Süper Ender. Ender. Hemen neden bu kadar şanssızım? Desans Ender. Ya oğlum bak. Lan yine Ender. Hayda. Oğlum dünyanın en şanssız star hediyeleri oldu galiba. Yine Ender. Destansı. Çok güzel ya. Gizemli. Ya ne yapayım lan ben? Efsanevi ya. Efsanevi artık. Efsanevi. Ya efsanevi versene. Efsanevi. Ender. Bittiler. Bitti. Bitti ya. Ya hiçbir şey vermedin. Yani dünyanın en şanssız hesabı be. Hayatımda gördüğüm en şanssız hesap. Sizi seviyorum. Bay bay. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Pardon, oyundan çıktık. Neyse size bay bay.